Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek blok oynuyoruz. Yani Skyblock ve yanımızda iki müşteri var.
Evet, ben varım.
Tövbe estağfurullah.
O lapis. Aa!
Aman.
Lapis buldum. Allah seni var.
Oh. Arkadaşlar bölümünü çekeceğim burada. Al kazma. Yersin. Lan kazma attım o kadar bak. Yersin diye kazma attım. Sana yemek veriyoruz. Yine de yaranamıyoruz.
Yersin diye kazma attım.
Yine de yaranamıyoruz. Aa ben kırayım lütfen lütfen lütfen.
Al şunu.
<laughs> Oo, elmas çıktı.
Ben de sana balta attım. Ben de sana balta attım.
Ay yerim ben onu. Nom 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 yedim. Bitti bak.
Ya niye bir şey atıyorsun?
Bir tane baltam. Bunu da yiyeceğim bekle. <laughs>
<laughs>
İntikam böyle alınır kardeş. Ne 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 ne. Zor zor. Aa! Arkadaşlar görüyor musunuz? Kanalına abone olmayın. Açıklamaya bırakacağım. O kanalda takip edenler çıksın. Şaka.
Ya oğlum gerçekten bırakıyor abone olmayın diye.
Şaka.
Aa! Dedim Efe Dağcı kanalmış ismi. İyice abone olun yoksa abone olmazsa tuvaletinizi tıkarım.
Evet arkadaşlar abone olun onun kanalına da.
İyice tuvaletinizi tıkarım ha.
Bak kanka bak yapma. Allah videoyu kapatıp seni burada akşama kadar bariyer bloklarıyla kapatıp döverim he.
Tamam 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 tamam. Oo. Bayağı şey yani. Ah.
Blok kıracaktım yanlışlıkla vurdum.
Ya
Aşağı düştüm zaten.
sen popon arkanda olur.
<laughs> Biliyor musun ekilmiş delik? Sana hiç kimsenin bilmediği bir şey söyleyeyim mi?
Ne? Al ye.
Suya girersen ıslanırsın biliyor muydun?
Su.
Bilmiyordun.
Bak.
Aa! Bilmiyordun değil mi bu arada?
<laughs>
Bilmiyordun değil mi? Bilmediğin arkadaşına gönder.
Evet bilmiyordum.
Suya girdiğinde ıslanırsın.
Ne yapıyorsun sen ya?
Lava girdiğinde yanarsın. Sana vurulduğunda aşağı düşersin.
Senin <laughs> hemen şey yapalım.
Emman emman vili vili. Sen hayırdır?
Aa! Aa! Ay! Aa! Öldüm. Suya ihtiyacım.
Aa, Allah! <laughs> Aa!
<laughs>
Benim suyumu aldı.
Aa!
Ben üzüldü.
Sen malmışsın ben.
Yumurtayı bana bırak. O ben yerim onu ben.
Al ye top. Aa!
Yumurta.
Tepesinin hayırlar, Enes Batur kaza var.
Kafanı kırdım. Tavuk çıkmadı ama ya.
<laughs> Enes Batur kaza var.
Arkadaşlar sadece yumurta almak için. Sadece yumurta için. Şimdi 16 tane yumurtayı senin kafana kıracağım.
Sadece yumurta yapmak.
Geliyorum.
Kanka bak, benim 3 tane sandığım var.
Ne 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 ne.
Bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Kafanda yumurta kırıyordum da.
3 tane sandığım var.
Kafanda yumurta kıracağım, bekle.
Oğlum yapma yapma.
Aşağı düşme. Kafanda yumurta kırıyorum, bekle.
Ya aşağı.
<laughs> Bekle. Aa!
<laughs>
Yumurtalarım.
Oğlum yapma, bir yapma yapma.
Ya tavuk çıkmasını bekliyorum.
Hadi yapma.
Tavuk çıkmıyor. Senin de ne kötü kafan var ha.
Ya kendine yapsana. Ama
Arkadaşlar bunu yaptığımı Efe bilmiyor. Yazmayın yorumlara. Sakın yazmayın ha, öğrenmesin.
yorumlara yazsan nasıl gör?
Kanka ben adaya geçtim.
Hile yapıyor.
Hayır, hile yapmadım.
Ya ben bir git ya.
Hile yapmadım.
Akıl. Ya oğlum hile yaptın ya, çok belli.
<laughs> Hile yapmadım, parantez içerisinde şüpheli. Bak vurma kanka, bak vurma. Ya kanka ben seni oyundan atıyorum.
Ya tamam tamam tamam.
Sen hep vuruyorsun ama ya. Hiçbir şey kazanmayacağım ben. Sen yine vurursun hep kesin. Oo! Bekle, birisi sana birisi bana.
Ya. Bu da zombi geldi.
Al kanka, şu da senin. Hatta. Aa! Efe.
Briket mi verdin bana?
<laughs> O senin değil, o boş eşya olduğu için. <gasps> Oha, büyülü elmas kılıç, büyülü demir kazma, büyülü elmas kask, büyülü elmas bot.
Büyülünün arası.
<laughs> Bak zombiler, bakın büyülü elmas kılıcımla hepinizi öldürürüm.
Hemen içe.
Bir yanıma gelsene, sen benden kesinlikle daha iyisin. Kesinlikle yalan yok.
Yapıyorsun mesela.
Yalan yok E. Çünkü Efe E ile başlıyor. Berk de B ile başlıyor.
Enes Batur kazan.
Bilmeyen arkadaşlarına gönder. Kanka ben senden daha kötüyüm değil mi?
Belki de böyle başlıyor.
Bak elmas kılıcım ve elmas kazmam falan var. Ben senden daha kötüyüm değil mi? Bak vallahi saldırırım bak bunda.
Nereden buldun? Ha, nereden buldun?
Ya oğlum şans bloğundan buldum.
Hile yapıyorsun değil mi?
Şans bloğundan buldum.
O şansını ondan biliyorum.
Evet buldum.
Hayır.
Hileyle alsam ben göğüslük de alırdım. Hepsini ben kıracağım. Hepsini.
O kırarsınız.
Hepsini.
Boş şeyler çıkıyor hep ya. Sana da mı boş şeyler çıkıyor?
O sana az önce elmas kılıç geldi.
Tamam da şimdi hep boş şeyler çıkıyor. Şanssız oldum.
Hep sana mı çıkacak her şey?
Evet. Ah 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 ah.
Senin
Çıktı. Aa, bağlama laneti var, atalım.
Aa, sandık var. Sandık kral olmuş.
Hayır. Hayır, açma onu. Hayır, onları ben alacaktım.
Açtım açtım açtım.
Onları ben alacaktım.
Elmas, elmas, elmas. Bir de elmas.
Elmas. Elmas. Elmas. Ve elmas.
4 tane elmasım var.
Aa, oğlum birinde 9 tane var.
Aa, Enes Batur kaza.
Enes Batur YouTube kanalını kapattı, biliyor musun?
Aa. Yo, kapatmadık ya. Akıllı çocuk.
Kapattı. Çalındı onun hesabı. O yüzden kapandı.
Kapat.
Bu arada kapandı. Çünkü hesabı çalındı onun. Artık başka bir kişi yönetiyor.
Artık Enes Batur oldu.
Enes Batur Batur değil artık. Epes Patos yönetiyor artık. Çünkü Enes Batur yoksa Epes Patos vardır abisinin.
Yapıyorsun.
Çakmak diye bir şey vardı, kanal vardı eskiden, biliyor musun?
Yapıyorsun.
Biliyor musun sen o kanalı? O bu arada artık hiç video atmıyor.
Ne? Kim?
Berk Çakmak. Berk Çakmak biliyor musun sen? Oy! Oy! Au! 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 <laughs> Kurtlar Vadisi au. Au! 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 Sesim yankılandı lan. İnanamıyorum, ilk defa sesim yankılandı. Bu yankı demek he? Olamaz.
Kanka ben bir tuvalete gideceğim.
Oh my god, tuvalete gidecek.
Tuvalete gideceğim.
Oh my god.
Hadi bebe.
Sesi buraya kadar gelir biliyorum.
Dalga mı geçiyorsun kız sen?
<laughs> İkinci tek dünyanın dışına düştü. Oğlan. <gasps> Arkadaşlar çok iyi şeyler çıktı yine bana. Arkadaşlar çok şanslıyım.
Ekilmiş deliğin ekranını görebilirsiniz. Daha iyi bir kılıç. Artı 12'ymiş. Bu daha iyiymiş. Şu pantolon dışında her şeyim elmastan arkadaşlar. Kırıyorum, kırdım. Hoppa zort. Hiçbir şey çıkmadı. Yaşasın. Uhu. Arkadaşlar hile yaptığım bazı yerlerde, yani hileyle geçtiğim ve yumurta aldığımı yaratıcıdan sakın yorumlara yazmayın. Yazıyormuş ya. Arkadaşlar bakın sadece geçmek için yaratıcılığa geçtim. Yoksa şimdi 2 saat uğraşacağım da öldüm diye. Öyle yapmamak için sadece. Anlayın. <laughs> Öyle yapmamak için. <laughs> Ben Vili Vili'ydim.
Osuruk dedik. Dünyanın en güzel olsun.
Ekilmiştir. Işınlayayım mı seni? Hem sana ışınlarsam sana elmas kılıç veririm.
Oo, dur dakika. Tamam dur bir dakika. Şimdi devreye edeyim.
Işınlıyorum.
Dur dostum.
<laughs>
Eyvah.
Al elmas kılıç adamım. Şunları da al, giyersin.
Değil mi diye mi? Ne olmuyorsunuz?
O büyülü elmas kazma.
Kanka sana bir şey göster.
Al büyülü demir kazma vereyim sana. Al. Al.
Sana bir şey göstereyim mi?
Attım oraya. Gösterme. Şaka göster. Kazmayla kazdığımda direkt şans bloğu geliyor.
Kadar bir şey.
İçinden bir şey çıkmıyor.
Gelsene be, gelsene be.
Ya! Göklerde kartı. Arkana bak.
Neredesin?
Arkana bak.
Ya neredesin?
Arkana bak. Arkana bak. Bana bak koçum.
Ya oğlum saçın gözükmüyor ya.
Dananananın.
Şu kaskı al.
Şu kaskı falan çıkar şimdilik. Arkadaşlar ben mi daha yakışıklıyım? O mu daha yakışıklı? Ben kesinlikle ben.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Yoksa bunun kafasını kırarım.
Ben senin kafanı kırarım.
Konuşalım sen hamsiye.
Zaten bak ortadan saçım nasıl ama kızlar saçıma hayran.
Bok gibi. Bundan sana bok yok.
Ama senin de saçın kız saçı. Biz bir şey diyor muyuz koçum? Ya şans.
Oğlum bu nasıl saçı?
Oğlum bana blok geliyor bak şans bloğunun. Çünkü kazman sayesinde.
Akıllı çocuk. Azmayım. Neyse. Like atmayı unutmayın.
Zortingen.
One Piece izliyorum.
Zortingen benim adım.
Evde One Piece izliyorum.
Zortingen.
One Piece, One Piece Konuşuyor.
E e e e e Zortingen. E e e e Zortingen.
Ya biz ne konuşuyoruz ya?
E e e e e Zortingen. Benim adım Zortingen. E e e e Zortingen. E e e e Zortingen.
Arkadaşlar ben söylesene oğlum, akılsız.
E e e e Zortingen.
Arkadaşlar normalde biz Ready or Not videosu çekecektik ama ben akıllı, akıllı çocuk ne derse çekemedi.
Benim adım Zortingen. Evet.
Allah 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 dedi var ya. Ay kim mi avlıyor? Ben niye çekemedi bilmiyorum.
Bir tane adam var ya, tuvalette sıçarken vites astırıyormuş. Böyle osurarak vites sesi <laughs> bak, osurarak vites sesi çıkartıyormuş.
O nasıl oluyor?
Sonra şu bir şey var oluyor ya vites gibi. Hani böyle bokunu tuvaletten şey yapması için <laughs> kullanılıyor. İşte onu da vites yapıyormuş.
Anlamadım ki.
<laughs> Öyle araba sürüyormuş sıçarken. <laughs>
Beni tükürükle mi öldürüyor insanı?
Max bizim Max Türkler.
Oğlum yok mu etmek sanırsın?
Yok, Mad Max'in babaannesinin adı. Allah Allah, Allah Allah.
Enerji. Enerji lan.
Benim götümden aktı enerji. Enerji. Enerji.
Enerji.
Bir numaralı götüm bağ. Arkadaşlar Efe'nin kanalına abone olan gay değildir.
Ya alsana.
Olmayandır.
Oğlum sen tehdit mi ediyorsun?
<laughs> Lan ne alaka? <laughs> Hayır. Senin abone olmaları için o kadar senin için uğraşıyoruz burada.
Oğlum. Oğlum. Ne? Bu konuşuyorsun.
<laughs>
<laughs> Oğlum görüyorum yani.
Arkadaşlar hiç kimse abone olmasın. Bunu mu yapayım?
Ne diyorsun oğlum, bak seni var ya öldürürüm ha.
Hadi gel lan, yiyorsa gelebiliyorsan öldür. Ben de 10 tane şans bloğu oldu.
Yaptığın yer.
Hepsini yan yana koyup şimdi şey yapacağım. Kıracağım. Nının, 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 nının.
Oğlum boğulacağım.
Nının, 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 nının.
Hayır. Aa, çıktım. Oğlum gel adaya gidelim ya.
Kanka benim parçanın ekranıma baksana bir dakika.
Öldürsene kendini. Hayır bakmayacağım.
Bir baksana ne yaptığıma. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Aa bir dakika bekle.
Hayır.
Daha bakma sakın. Çok güzel bir şey yapacağım senin için.
Hayır. Hayır suyum. Suyum gitti. Suyum yok. Hayır. Hayır. Lan kovam nerede?
Tamam şimdi bak. Bir baksana paylaşım ekranıma.
Bakmıyorum ki şu an.
Ne anlama geldiğini anlarsın belki.
Hayır bak.
Bir baksana. Kesinlikle orta parmak yok. Ama neyse hepsini kıracağım. Orta parmak yapmıştım. Neyse hadi iyi bir şeyler çıksın bari ya.
Kesin orta parmak.
İyi bir şey çıkmıyor hepsinden. 10 tane şey var şu anda burada. 10 tane şans bile ondan. Bir tane. Oo, bak bundan iyi şeyler çıktı. Hadi ondan ne çıkacak, boş şeyler. Oy! Ya hepsini almak zorunda kaldım ya. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Hayır. Hadi bakalım buradan ne çıkacak, hiçbir şey. Buradan ne çıkacak, hiçbir şey. Ben geliyorum. Yakışıklı çocuk geldi. Al sana büyülü elmas kask vereyim mi? Al hadi büyülü elmas kask.
Hayır bana kask verme.
Al hadi büyülü elmas bot. Laneti var, şunu atalım.
O zaman ben bunu takarım hacı yani. Umursamıyorum.
Büyülü demir göğüslük, şunu da al.
Oo.
10 numara 0 yıldız oldun he.
On numarası.
<laughs>
Kanka bu sandıklara boş eşyaları koyuyoruz. Bak. Arkadaşlar.
Tamam. O zaman
Kanka ben de karakterimi seçtim. Bak bana.
bir dakika bekle.
Bak bana yoksa senin var ya.
Baktım. Ay yakışıklı çocuk olmuştum. Bekle ben de oluyorum. Ha ben zaten yakışıklı çocukmuşum. <laughs> Çok az eşya koymamış mıyım?
Kanka demir yeter. Demir. Çok az koymuşsun. Aa elmas. Benim de 4 tane elmasım var.
Aa!
Ben de elmas koydum.
Lan bir dakika, elmas boş eşya değil. Aldım. Lan bir dakika, 4 tane fazla geldi.
Akıllı çocuk diye
Neyse benim oldu.
Aa.
Ne yaptığıma bakma. Aa! İntikam.
<laughs> Aa!
İntikam alındı. <laughs>
Abi ya.
Ben de aşağı atladım.
Bana.
Efe. Hayır. Hayır. Aa! Al altın elma büyülü.
O bir şey dönüşüyor ya. Tövbe estağfurullah.
Büyülü altın elma attım sana. De ikinci bölüm ya sonra gelecek ne zaman olursa. Artık vili vili çekerek bay bay.